Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birebir vs atacağız Aras'la. Maç yapacağız. Maç 10'da bitecek. Şimdi Aras ne giymişsin forma? Bakalım, ben görmedim. Ronaldo giymiş. Ben de Chelsea dönemi Eden Hazard giydim. Şimdi hadi o zaman maça başlayalım. Kamera burada duracak. Telefon burada duracak. Biz orada maç yapacağız. Gözlük çek. Hadi Aras, geç sen kalene. Hadi ben de geçeyim kaleye. Aras burada. Ben buradayım. En çok sektiren başlayacak. Önce sen sektir. Sektiremedi bile. Bir sektirdi. Ben bir, iki. İki sektirdim. Ben başlayacağım maça. Ve 3, 2, 1. Başladı. Bir çalım geçtim. Olmadı. Geçtim. Gol! İlk gol attı. Icardi. Durum 1-0. Gel. Bir gol. 1-1. Sü çekti. Maçın durumu 1-1. Hocam, ne yapıyor hocam? Sarı kart. Gel. Bir gökkuşağı gol gelir mi? Gelmedi bir voley. Olmadı. Gol!
Çalımsız.
Çalımsız nasıl? Hani çalımsız gol yok vardı? Evet. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo mükemmel bir gol.
Bu da bir hareket ama.
Şimdi Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard. Oh! Ah! Çelme taktı. Penaltı. Penaltı. Maçın ilk penaltısı.
Yere.
Ya git be. Geldi. Topun başında Hazard. Penaltı. Maç 2-2 geliyor. Düdük geldi. Bir vuruş, gol. İstediğin kadar iyi oyna.
Ben buradayım.
3-2.
3-2 geldi. Üstünden geçirdi. Son anda defans kurtardı. Bir duvar pası ve gol! Benim gol. Şimdi Ve gol!
Hayır. 5-2.
5-2 öndeyim. Maç bu arada 20'de bitecek.
Oo.
Vurdu gol!
Ya topun bu şeyleri aç.
6-2. Başla başla. Karşı karşıya kaldı, çekti. Vurdu gol. 6-3. Şimdi çalımı izleyin. Bir yokuş direkt. Ve gol kendi kaleme. 6-4. Hayır, hata. 6-5 yaptı. Geliyor. Prime'ını açtı. Bir gol.
Durum 6-6.
6-6.
Of.
Bu gol sayılmaz bu. Bir dakika. Hayır, 7-6. 7-6. Gerçek durum 7-6. Mükemmel bir pas golü.
Pınanana, pınanana, pınanana.
Elime alabilirim bu arada kalemde. O zaman bunu siz istediniz lan. Gol! Başladı. Bir vuruş. Mükemmel bir gol. Şu an 8-8. Maç 15'te bitiyor. Aa!
Ne? Ne? Ne?
Aa! Aa!
Git ya.
Arkadaşlar karar. <laughs> Karar penaltı.
Ne ya?
Kırmızı kart. <laughs> Ne yapıyorsun öyle?
Haaland'ım ben. Haaland.
Geliyor. Penaltı. Geldi. Geldi. Penaltı gol.
Neredesin? Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu burada.
Hakan kakan o.
Hayır, çok büyük bir hata. Geri çevirdi. Vurdu, gol. Maç başladı. Ronaldo.
Ya oha ama ya.
Ronaldo. Ne yaptım? Karar penaltı.
Ya ne ya ne ya?
Sen penaltı kullanıyorsun sen. Ayağına bastım. Şimdi ilk penaltısını kurtaracak. Maçın 3. penaltısı. Geliyor. Vurdu, gol. Arkadaşlar şu an durum galiba 7 yok. Arkadaşlar durum 10'a 7. Ay 10-10. 5 gol kaldı. 5 gol sonra maç bitecek. Bakalım. Mesela şimdi videonun 8. dakikası. 10. dakikaya geldiğinde hala berabere kalırsak penaltılara gideceğiz. Şu an zaten 8'e yaklaşık. Tamam, 20 saniye sonra 8. dakikamıza gireceğiz. 10. 10. Dakikaya kadar berabere kalırsak penaltılara gideceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Başladı. Aldı.
Aa, penaltı.
Arkadaşlar izleyin şimdi ne yapıyorum. Hakan Çalhanoğlu burada. O zaman
Ya ama hile.
o nasıl bir vuruş? Olmadı. El! El! Bir dakika. Şimdi kameralardan izliyoruz. Kameralardan izleyeceğiz. Arkadaşlar pozisyona baktık. Vurmuşu şöyle şöyle değmiş. İspanya Almanya maçı gibi. Şimdi Aras penaltı kullanacak. Hadi geçelim.
Maçın dördüncü penaltısı.
Şimdi dakika 9. dakika videoda bir dakika boyunca bakalım berabere mi kalacağız? Aras geliyor. Bir vurdu kaleci. Dönen topta. Dönen topta da kurtardı. Şimdi geldi. Kaptı topu.
Hayır. Vurdum. Hakan Çalhanoğlu burada.
Gol!
Gol!
11-11.
Bakalım maçın kaçıncı dakikası? 10. dakika. Ya yaklaşık 10. dakika. Şimdi penaltılara geçeceğiz. Önce su getirdin mi? Getirmemiş. Tamam, şimdi o zaman direkt penaltılara geçelim. İlk penaltı benden kullanılacak. Kale bu taraf, geç. Beşer tane penaltı çekeceğiz. İlk ben 5 tane, sen sonra 5 tane atacaksın. İlk penaltı da Hazard. Hazard. Bravo, gol! 1'de 1. İkinci penaltı. İkinci penaltı. Panenka, kaleci. 2'de 1. Gol! Üçüncü penaltı Eden Hazard. 3'te 2. Son iki penaltımız. Geliyor. Bir vuruş. Kaleci parmaklarıyla çıkardı. 4'te 2. Bakalım 5'te 3 olacak mı? 5'te 3. Şimdi sıra Aras'ta. Aras 5 penaltı çekecek. 2 tane atarsa ben kazanırım. Bir vuruş, kurtardım.
Hey hocam.
Ne yaptım? Hiçbir şey yok. Yapmadım. Bir vuruş, gol. 2'de 1.
Gol.
Dışarı dışarı oğlum. Nereye atıyorsun dışarı? Arkadaşlar, şimdi bu pozisyonda bakacağız. Dışarı değil mi? Dışarı değil mi? Bakalım. Pozisyona baktık. Dışarı. Kendisine sor. Dışarı. Kendisi gol gol diye inat etti. Dışarı. Şimdi 3'te 1.
Ne?
3'te 1 dışarı attım. Bir vuruş. 5'te 2. Ay 4'te 2. Atarsa berabere, atamazsa kazanan ben olacağım. Bir gol. Şimdi Beşer penaltılarda berabere kaldık. İkişer penaltı kullanacağız. Bir vurdum, gol!
Dışarı! Ya dışarı ama ya.
Aras, gol.
Ya dışarı. Ya buradan. Ta buradan sekti oraya gitti ama ya.
Hayır, indi buraya çarptı.
Ya ne ya?
Arkadaşlar, karar gol.
Ya ne ya ne?
Geliyor. Panenka. Panenka kaleci. 2'de 1 yaptım. İkisini de kaçırması lazım berabere kalmak için.
Yok.
Kazanmam için.
Gol! Bacak arası.
Atarsa kazanır. Geliyor. 2'de 2 yaptım. Aras da 2'de 2 yaptı. Dur, bir tane Aras dışarı attı.
Aslında. Evet.
Bu bir tane dışarı attı. Yok. Ben 2'de 2 yaptık ikimiz de. Devam. İki tane çek. Ayağı yere vurdu, vuramadı. Geliyor. Panenka denedi, olmadı, 2'de 0. Şimdi sıra bende. Bir tane atsam bile kazanıyorum. Bir vurdum. Kaleci. O da 2'de 1 yaptı. Ben de şu an 1'de 0'ım. Gol! Şu an eşitiz. Artık
Hayır, ben iki tanesini de kaçırdım.
hayır, 2'de 1 yaptım. Geç. Vur. Vurdum, gol. Değil. Gol zannettim. Değil. Şimdi ikincisi. Bir vurdum, kaleci.
Ama açılıyor.
2'de 0 yaptı. Açıldı diyor. Açıldı mı? Yok.
Evet.
Şimdi sen de yapabilirsin. Geliyor. Gel. Bir. Eden Hazard. 2'de 1, Aras 2'de 1 yaptı. Atarsam kazanırım. Atarsam kazanırım. İzleyin penaltıyı.
Gol! <laughs> Gördünüz mü? Şimdi gel Aras. Yanıma gel. Öncelikle tebrik ederim. Aras da iyi oynadı. Ne demek istiyorsun?
Bir cevabım yok benim.
Nasıl oynadım?
Hani adaletliydi.
Adaletliydi. Başka?
Başka bir şeyim yok.
İkinci partta ne forması giyeceksin?
Jude Bellingham.
Bellingham. Ben de Ronaldo giyerim ya da Galatasaray giyerim. Arkasına kendim Mertens yazdım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.